Ne yapacağız? Nasıl keselim?
Abi ben yapay zekaya sordum da şöyle bir model gösterdi. Şu ortadakini istiyorum abi.
Ortadakini istiyorsun.
Aynen abi.
Oldu, tamam. Evet, yapay zeka artık her sektörde etkili olmaya başladı. Yani vatandaşlar artık kendi fotoğrafını yapay zekaya atarak nasıl bir saç ya da sakal modeli kendine yakışır, bunu net bir şekilde görüyorlar. O da bizim işimizi kolaylaştırıyor. Yani yapay zekanın yani iyi yönlerini de görmüş olduk bu şekilde. Artık istedikleri gibi kendilerini önce bir saçına sakalına şekil vermeden kendilerini görmüş oluyorlar. Yani o saç, o sakal kendinde nasıl yakışır, nasıl durur. Bu da bizim işimizi de kolaylaştırmış oluyor. Bu yönden memnunuz. Daha önce vatandaşlar saç kataloğundan bakıyorlardı. Hani bu bana olur mu, olmaz mı? Ondan sonra çok böyle yaklaşım bu kadar iyi olmuyordu mesela. Yapay zekayla daha kolay oldu bunlar. Yani kendini birebir görmüş oluyor. Bu konuda talep şöyle günden güne artıyor günümüzde. Artık kendini hani böyle daha güzel ya da daha mutlu hissedenler oluyor. Hani bu sakal şekliyle bu saç şekli bana daha çok yakışır diyenler yani sayısı gün geçtikçe artıyor. Bence tam tersi berberlikte daha da böyle bizim sektörü daha çok arttı yani rağbet ve arttırabilir. Yani kuaföre gelme isteğini daha çok arttırabilir yani bizim sektörde olumlu yanı daha fazla olduğunu düşünüyorum. Hani benim tavsiyem yani bunu ya da buna benzerleri olumlu yönde kullandıkları sürece hani kendilerine daha çok kolaylıklar sağlayacaklarını herkes zaten görüyor ya da fayda göstereceğini görüyoruz. Bütün sektörlerde bence faydalı yanlarını almamız lazım.